İyi akşamlar. Bütün konuklar geldi.
Çok iyi.
Üzgünüm uyuyakalmışım. Kusura bakma. Teşekkür ederim.
Şerefe.
Merhaba.
Kahvene dostum.
Bakar mısın? Bu içkileri hesabıma yaz.
Peki Bay Cannon.
Bana Andy de. Hı hı. Keyfine bak. Bayanlar ve baylar, sizden beni dinlemenizi rica ediyorum. Sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bu gece aslında buraya sizlere veda etmeye geldim ama bu bana göstermiş olduğunuz sevgiyi unutacağım anlamına gelmiyor tabii ki. Sizleri hiç unutmayacağım.
Nereye gidiyorsun Andy?
San Francisco'ya, Versace'nin defilesine davet edildim.
Seni kim davet etti?
Gianni.
Gianni Versace mi?
Evet, ta kendisi. Her zamankinden. Duble.
Yine neyin peşindesin Andy?
Galiba onu buldum.
Kimi buldun?
İçkiniz hazır beyefendi. Teşekkür ederim. Lütfen hesabıma yaz. 50 dolar da bahşiş.
50 dolar bahşiş mi?
Beni duydun.
Tanrım Andy, sence biraz abartmıyor musun?
Teşekkürler Bay Cannon.
Bana Andy de.
Bunları da kullanmaya bir son vermelisin.
Dinle. Minnesota'ya gideceğim. İşler yolunda giderse yine çok para kazanacağım.
Daha önce çok para kazanmadın ki. Minnesota. Değerli antikalarla dolu.
Elbette.
Orada birçok yaşlı antika bulabilirsin sevgili Andy ama sadece paraları var.
Aa, yoksa kıskançlık mı sezinliyorum aşkım?
Boş versene. Seni artık tanıyamıyorum.
Beni kimse tanımıyor. Tanıdıklarını sanıyorlar ama tanımıyorlar.